İnsanlık okyanuslarımızın derinliklerini keşfetti. Uzay boşluğuna ulaştık. Yer altında tüneller kazıp içinden trenler geçiriyoruz. Ama her nereye gidersek gidelim oraya da gitmemiz gerekir. Yani tuvalete her koşulda ihtiyaç duyuyoruz. O zaman mesela bir denizaltıdayken bu nasıl halloluyor? Ya da metrodayken? Peki ya dünyanın üstünde süzülen uluslararası uzay istasyonunda olsak? Sorduğunuz için pişman olmadınız değil mi? <laughs> Niye olasınız ki? Hadi e, klozete oturmadan önce metroya, New York metrosuna gidelim. New York metro sisteminde dört yüz yetmiş iki istasyon vardır. Bunların elli birinde tuvalet bulunur. Olur da bir gün evden işe gidip gelirken hep metroyu kullanan o beş milyon kişinin aynı anda tuvalete gitmesi gerekirse, o tesislerin her birinin önünde neredeyse elli bin kişiden oluşan bir kuyruk görmek sizi şaşırtmasın. Her bir tuvaletten bahsediyorum. Hem erkek hem de kadın tuvaletleri. Bu uzun bir bekleyiş olur. Nihayet sıranız geldi. İşinizi görüyorsunuz ve sifonu çekiyorsunuz. Artık mesaneniz çok daha mutlu. Peki sonra ne oluyor? Tabii ki ellerinizi yıkıyorsunuz ama <laughs> sorduğum sifonu çektikten sonra tüm o şeyin nereye gittiği. O madde karmaşık bir kanalizasyon sistemine girer. Karmaşık olmasının nedeni genellikle burada akan yağmur suyundan oluşan yeraltı derelerinin toprağı yumuşatıp çürük bir zemin meydana getirmesidir. Şimdi yerin altında beton, metal ve hızla giden trenlerle çevriliyken çürük zemin pek duymak istenen bir şey değil. İşte o yüzden metroya karmaşık kanalizasyon sistemleri kurulur. Bu sistemler suyu topraktan başka yöne çevirerek kuvvetli borulardan geçirir ve su özel kuyularda birikir. Sonra bu su şehir kanalizasyon sistemine dökülür. Hadi şimdi de okyanusa bir dalalım. Dalgıç ekipmanlarınızı bırakın, daha da derine bir denizaltıya gidiyoruz. Yani yaklaşık dokuz yüz fit aşağıdayız. Empire State binasının doksan dokuzuncu katına çıktığınızı hayal edin. Yalnız bu sefer yukarı çıkmıyoruz da aynı mesafeyi denizin derinliklerinde kat ediyoruz. Eğlenceli değil mi? Hadi keşfedelim. Bu denizaltıda iki tuvalet var. Biri su altındayken diğeri yalnızca denizaltı su yüzeyine çıktığı zaman kullanılıyor. Hadi ilk tuvalete gidelim. Ama dikkatli olun. Bu tuvaletteki sifonu düzgün bir şekilde çekmezseniz, yani o şeyi denize boşaltırsanız pek hoş olmaz. Yüzeyin o kadar altındayken suyun basıncı akıl almaz bir düzeydedir. Ya, basınç değerinden P S I birimiyle bahsedilir. Metrik sistemle anlatmak gerekirse iki yüz yetmiş beş metre aşağıda her santimetre karenize her yönden otuz kilogram güç uygulandığını düşünün.
Yani bu kadar aşağıdayken okyanusa öylece su fışkırtamazsınız. Denizaltının dışındaki yüksek basınç hızla içeri girer. Bu da dikkat, tehlike, tehlike <laughs> demektir. O yüzden sifonu çektiğiniz zaman bir vana açılır ve klozettekiler aşağıdaki bir atık deposuna gider. Bu mekanizma uçaklardakine çok benzer. Fakat bir farkı var. O depo eninde sonunda dolar. Birkaç saatlik uçuş sonrası atık deposu boşaltılan uçakların aksine denizaltılar bir seferde aylarca suyun içinde kalabilir. Peki depoda yere ihtiyaçları olunca ne yapıyorlar? Şey, hava basıncıyla doldurup okyanusa gönderiyorlar. Ama üzülmeyin, bunu asla sizin tatil yaparken etrafınıza su sıçrattığınız plaja yakın bir yerde yapmıyorlar. Kaldı ki o kadar derindeyken tuvaletin içindekiler yüzeye ulaşamaz bile. Dibe itilip balıklara yem olur. Iy. Selam Nemo, <laughs> öğle yemeği vakti. Her neyse, balık yemi dibe çökerken biz yüzeye doğru yol alalım. Kendimizi bir yatta buluyoruz. Oo, ne şık. Tuvaleti kullanmak istiyorsanız yardıma ihtiyacınız olabilir. Tuhaf bir şey fark ettiniz mi? Sifon düğmesi yok. Özel bir pompa kullanmanız gerekiyor. Bir kez çevirirseniz klozete denizden su geliyor. Tekrar çevirince atığı gönderiyor. Nereye? Evet, bir atık deposuna. Artık öğrendiniz. Sonra yine çevirmeniz lazım, yoksa limana kadar boşaltılamayacak olan depoya su girmeye devam eder. Ayrıca ne yaparsanız yapın, tuvalete asla kağıt veya herhangi bir çöp atmayın. Bu uğraşmak istemeyeceğiniz ciddi bir tıkanıklığa neden olur. Tamam, beni biraz deniz tutuyor. Karaya dönsek iyi olur. Ah, bakın bir Winnebago karavan. Bakalım onun tuvaletinde neler oluyor. Burada her şey çok daha basit. Bu tekerlekli geçici evler kuru klozetlerle donanmış. İşinizi yapıyorsunuz, deliği açmak için bir düğmeye basıyorsunuz, sonra su her şeyi alıp götürene kadar başka bir düğmeye basılı tutuyorsunuz. Nereye mi götürüyor? <laughs> Evet, yine bir atık deposuna. O şeyi öyle istediğiniz her yerde bırakamazsınız. Karayolu yolculuğunuz sona erince ya da depo fazla dolunca içindekileri güvenli bir şekilde boşaltıyorsunuz. Peki ya bir R V'nin yani karavan tipi bir evin sahibiysem ve o şeyle ben uğraşmak istemiyorsam ne olacak? Sorun değil. Kuru klozetleri boşaltma işiyle uğraşan özel şirketler de var. Sıradaki durağımıza gelmek üzereyiz. Bir tren istasyonu. Hadi buradaki yüz numarayı da inceleyelim. Diyelim ki otuz yıllık falan eski bir trenden bahsediyoruz. O zaman şehirden yeterince uzaklaşana kadar beklemek zorundasınız. Ancak ondan sonra tuvaletler açılır. İşinizi görürsünüz, düğmeye basarsınız ve her şey doğruca tren raylarına akar. Doğru yoldasın ifadesi de buradan gelir. Hayır, aslında gelmez. Neyse ki trenler kuru tuvaletleri ve atık depolarıyla çok daha modern bir hale geldikleri için bunları çoktan aştık. Bu yeni trenler klozettekileri depoya yollamak için vakumlu bir pompa kullanır. O depo da tabii yoldayken değil, istasyonda boşaltılır. Yani kakalar doğru yolda. Terminal binasına ulaştık ama acele edin, uçağı yakalamamız lazım.
Denizaltı tuvaletlerini anlatırken uçaktakilerden de kısaca bahsetmiştik. İyi de bir jetin sifonunu çektiğiniz zaman duyduğunuz o gürültü de neyin nesi? Şunu aklınızın bir kenarına yazın. Uçaklar kabinin içindeki ve dışındaki hava basıncı arasındaki farkı akıllıca kullanır. Uçaklara iyice hava basılır ki oksijenin az olduğu yüksekliklerde nefes alabilelim. O nedenle sifonu çektiğiniz zaman kabindeki yüksek basınç atığınızı basıncın çok daha az olduğu atık deposuna iter. Duyduğunuz o gürültü saatte yüzlerce kilometre hızla harekete geçen havanın sesidir. Uluslararası Uzay İstasyonu'na varana kadar yükseldikçe yükseliyoruz. Bu istasyonun tuvaletini incelemeden önce size eğlenceli bir bilgi vereyim. Bu istasyondaki tuvalet on dokuz milyon dolara mal olmuş. Hayır, som altından yapılmamış. <laughs> Öyle olsa çok daha ucuz olurdu. Bunun nedeni istasyonun tuvaletinin çok karmaşık bir atık yönetim sistemiyle donanmış olmasıdır. Şöyle ki atık burada içme suyuna ve solunabilir havaya dönüştürülür. İçeri giriyoruz. Tuvalet bir uzay tahtına benziyor. Oturunca emniyet kemerinizi takın çünkü öbür türlü sıfır yer çekimi yüzünden klozetin üstünde havada süzülürsünüz. Sizinle klozet arasında bir vakum oluşturulur ki hiçbir <laughs> parça dışarı kaçamasın. İşinizi görüp sifon düğmesine basıyorsunuz. Ardından her şey sıvı ya da katı olarak ayrıştırılıyor. Katı şeyler bir konteynere düşüyor. Bir sonraki uzay aracıyla dünyaya gönderiliyor. Sıvı da kendi bölmesine gidiyor. Çok hızlı bir şekilde dönüyor ve merkez kaç sonucu elde edilen madde ısıtılıyor. Sıvı basınç altında ve yüksek sıcaklıkta buharlaşıyor. Dıştaki bir haznede gazdan sıvıya dönüşüyor. Yoğunlaşmış su oradan başka bir depoya geçiyor. Astronotların teri ve verdikleri nefes gibi Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bulunan tüm nem aynı depoya gidiyor. Su buradan sıvının kokulardan arındırıldığı ve çeşitli filtreleme kademelerinden geçtiği özel bir ayırıcıya geçiyor. Ondan sonra su ısıtılıyor ve sterilize ediliyor. İşte artık temiz bir suyumuz var. İşin aslı sıvı atığın yüzde seksen beşi saf suya dönüştürülebiliyor. Aynı sudan oksijen de üretebilirsiniz. Elektroliz denen bir işlemle elektrik akımı sudan geçiriliyor ve suyun molekülleri ayrışmaya başlıyor. Okuldaki kimya derslerini hatırlıyor musunuz? Bir su molekülü iki hidrojen ve bir oksijenden oluşur. H iki O. Bu oksijen atomları tüplerde biriktirilir ve astronotlar kolayca nefes alabilir. Artan hidrojen atomları nereye gidiyor diye soruyorsanız Sabatier reaksiyonu denen bir şey var. Bunun için suya yapılan elektrolizden kalan hidrojen karbondioksitle, yani nefes verdiğimizde ürettiğimiz şeyle birleşiyor. Sonunda elinize geçen <laughs> yine su oluyor. Gördüğünüz gibi bu sonu gelmeyen verimli bir döngü. Şimdi o tuvaletlerin neden on dokuz milyon dolara mal olduğunu anladım. Pekala, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka harika videolar da var. Yapmanız gereken tek şey sol ya da sağ videoya tıklamak. Hayata olumlu bakın.